Gezegenimize sahip çıkalım. Bugün sizler için hazırladığımız şu yazıyı okumanızı öneriyorum. Neden mi? Zira küresel ısınma çok yakında tüm gezegeni ve içerisinde bulunan tüm canlı hayatını hissedilebilir bir şekilde tehdit etmeye başlayacak. Hükümet yetkilileri ve çevre bilimcileri bu konuda tersi bir ifade kullanmıyor. Bilim insanları tarafından yapılan açıklamalarda küresel ısınmaya ve kutuplardaki erimelere dikkat çekilmek isteniyor. Bugüne kadar yapılan birçok araştırma programına dahil oldum. Her bir araştırma programında gezegenimizin geldiği noktayı gördüm ve şaşırdım. Nasıl bu kadar hızlı bir şekilde değişim gerçekleşebilir? Ama yanıt zaten evimizin uzak köşesinde gizli değil mi? Doğal süreçten yapay sürece. Uzun bir zaman buz tabakaları altında kalan gezegenimiz ilk faaliyetlerini volkanik patlamalar aracılığıyla gerçekleştirdi. Meydana gelen volkanik patlamalar neticesinde atmosferdeki karbondioksit miktarında artış yaşandı. Karbondioksitin artışı ise hava sıcaklığını arttırdı ve gezegenimizi çevreleyen buz tabakasında incelmeler meydana geldi. Zamanla volkanik patlamaların sayısı artarak gezegenimizin ısınmasına neden oldu. Böylelikle dünyamızı çevreleyen buz tabakaları hızla erimeye başladı. Doğal yollarla gerçekleşen bu süreç dünyada yaşamı destekledi ve gezegenimiz yaşanabilir bir dünya olarak insanlığa ev sahipliği yapmaya başladı. Ancak son dönemlerde gerçekleşen küresel ısınma ile birlikte gezegenimiz insan eliyle yok oluşa doğru sürüklenmekte. Derece derece ısınıyor. Küresel ısınma gittikçe etkisini daha da fazla hissettiriyor. yirmi birinci yüzyılın sonunda nasıl olacağını düşünüyor musunuz? Bu konuda bilim insanları tarafından hazırlanan bilim raporları söz konusu. Yaşam Ayavefe küresel ısınma için uyarmaya devam ediyor. Gezegenimizde fırtınalar baş göstermeye başladı. Sonraki fırtına ne zaman olacak? Peki ya bir sonraki kavurucu sıcaklık dalgası? Bir sonraki felaket? Gezegenimiz hızla yok oluşa doğru sürükleniyor. Gezegenimiz derece derece ısınıyor, farkında mıyız?